Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hatice Hanım ya, bir şey desem kızan mı?
Merhaba canlar. Heh.
Onun dallarını biraz daha şöyle budasan o zaman küser değil mi?
Alıyorum yeter işte, aldım ha. Bayağı. Hı hı. Pırasanın üstüne gelmiş ya.
Kabakları var. Ee,
Kabakları var. Kabaklar var, o yeter Ali. Aha burada bak yazık şey yapamayanlar ölmüş.
hmm. Ama gö- o gölgede olur. Üstünü açtıkça dökmez. Sararır.
Bakacağım dök, döktüğü kadar ne yapayım. Şunları alayım. Çünkü pırasalar da önemli.
Hmm.
Arkadaşlar pırasaların üstünü örtmüş. Aç çiğim ben de şimdi.
İyi yapıyor.
Ne yapacağım biliyor musun? Çoğu giderken hani ufak ıldık domateslerimizi ayırdıydım yani.
Hı hı.
Onları, şunların dipleri de susamış arkadaşlar. Belki bir iki şöyle ufak baş çevirirse dedim yemeklere şöyle.
Sula güzelce. Çeviriyor bile.
E işte üstünü aslında açmış. Toprak arkadaşlar kum olunca açıveriyor biliyor musun? Bak şura ne güzel olmuş.
O bir şey olmaz. Onun kökü tutması yeter Hatice Hanım.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz diplerini? Ufak ufak şöyle çevirirse dedim. Yemeklerin içine atmaya güzel olur kışa. Pırasalar da iyi olmuş.
Olur olur.
Buna doğru sulansın geliversin. Şu kovayı da boşalttım ki su kesiliyor bazen belli olmuyor.
Tamam. Sular kesiliveriyor arkadaşlar.
Suyu dolduracağım. Oh Ali.
Arıza yapıyor. Elektrik gitti mi sular gitti demektir arkadaşlar burada. Bazen tamir yapıyorlar. Elektrik tamiri falan.
Ben de bıçağımız nerede?
Yine domates toplamışım bayağı bir.
Domatesi mi?
Ee.
Domates şeyden e, o günkü domateslerimiz vardı ya hani kalan ufak fındıklar.
Ee.
Onları ben de hiç boşa vermeyeceğim arkadaşlar. Ne yapacak deyin sorarsanız.
Kurutu, kurutacaksın galiba.
He, babam diyor kışın salatasını seviyorum diyor. Kurutayım da kendime.
Vallahi pek güzel olur.
He, o soğanla ne salatasını yapayım. Şimdi bunu erinip yorulmayacağım arkadaşlar. Sağlamlarını alırım. Şöyle yumuşaklarını, güzel kırmızılarını şöyle tepsiye göre tepsimi bir içinde kak vardı. Ne oldu ne olmadı bilmiyorum. Kakladıydım ya.
Ee.
He, şunu da tohumluk aldım. Gene alayım da dedim ne olursa ne olmasa dedim. Arkadaşlar şu patlıcandan bu güzel olunca kıyamadım. Bir tane tohumluk böyle bırakıvereyim. Alan mor bol. Bu susuzluktan böyle oluyor. Bu bayağı.
Karpuza ne olmuş öyle?
E, karpuz yazık olmadan yarılmış.
Karpuza ne olmuş?
Ben de şurasını şöyle alacağım. Ağzımı sulansın dedim. Ecik yiyek dedim. Şunu da gene şöyle topladım elik bir şeyi. Gene turşu koyayım. İyi olur. Ben tepsimi bir alayım geleyim, tamam mı?
Hayırlısı bakalım. Sen geleli hiç içeri girmedin ama farkında mısın?
Hiç girmedim eve, hiç. Bahçeye bir girmedim.
Evden haberi yok arkadaşlar.
Evet.
Bahçeci hanımı bu.
Yok elim gelmiyor içeriye bakmaya. Hayırdır ne ördün içeride?
Ne var?
İçeri temizledim, paspas attım.
Dokuntu da masanın üstünde hep duruyor.
E, dökündüyse sen topla canım.
Terliklerini koymuşum da.
Allah Allah.
Öyle mi topladın buraları?
Hepsini bana bırak. Bir de diyor arkadaşlar döküntü de hep duruyor diyor mutfağın.
Öyle mi topladın buraları? Daha o gün ki acele kıyamet hadi hadi gidiyoruz.
Ya ben tabanları temizledim şöyle güzelce süpürdüm.
İyi, güzel olmuş.
Bir de paspas attım.
Şunu şeye getirdim, niye vermeden bunu?
Ee, onun köpekleri getirdik de köpekler yok ortada, işin garip tarafı.
Şey getirdim, bulgur aşıyla bazlama vardı ya.
Ee, onu getirdim.
Ee, şu temiz kovamız, bunu içeride kullanalım.
Onu dışarı koyak.
Ee, şu ekmeğimize bak. Bu temiz hadi. Şunun içine atayım.
Tamam.
Şu bıçağı da atalım şöyle. Şurada da ekmek var.
Bak ne güzel toplayıverdin. Hah. Onu da köpeklere verelim.
Şurada bunu da köpeğe koyduydum o gün. Şunları da alayım ben bu ortadan.
Köpekleri belediyeye toplattılar mı nedir, nedir? Yok arkadaşlar ortalıkta.
Şunun kapağını bir atmışım.
Bazen bazı komşular belediyeyi arıyor.
Bence de.
Köpekleri götürüyorlar buradan arkadaşlar.
Elimizin şeyini aceleyle yok ya. Bahçenin sarısını hemen hadi hadi deyince.
He.
Arkadaşlar bahçe güzel, iyi, ıslah ama yorucu. Olunca insan eve bakamıyor. Bakan daha çay bile şimdi inan. Acele kıyamet gittik.
Tencerede de bir şey unutmuşum. O da bozulmuş.
Onu mu? O dökerik orada. O da biliyorum, o da kokmuş yani. Çürümüş, kokmuş. Sen
Arkadaşlar yani bahçe güzel oluyor. Her şeyin bir şeyi oluyor ama gel gelelim o da e, orada ev, burada ev. Yani bir taraftan bir tarafı unutuyorum bazen.
iyi oluyor, oluyor.
Köye gittik. dört beş gün kaldık arkadaşlar.
Bunu vermiyor.
Vermeyek mi? Çok mu bozulmuş?
Yok şey.
O zaman onu gömelim toprağa.
Geçmiş oldu. Ee, bunu şey bunu vallahi genellikle dolaptan çıkarttım yazlık açtır hayvanlar değil.
Toprağa gömelim. Bazlamaları değil mi?
Bazlamalar he. İçi şöyle bulguru da koydum.
Bulgur pilavına da şey yapıyor arkadaşlar.
Akşam Gülcan yapmışmış. Köpekle yazlık yesin değil.
Yani hep yaptığımız bazlamaları kendimiz yemiyoruz arkadaşlar. Hayvanlar için de bazen.
Ya oluyor getiriyorum arkadaşlar hepsini. Dediğimiz gibi kendimiz yiyecek diye bir şey yok Ali. Onlar da bir sonuçta yani onu kıyıya koyup yine onunla gel akşam.
Eşe, dostuya, hepimize. Tamam.
Onları veriyor. Ben şunların içini bir boşaltayım, tamam.
Tamam. Onu rüzgar oradan atar. Birincisi.
Bir şey olmaz. Dursun ya.
İkincisi ben arabamı yıkacaktım.
Fena ne yumuş.
Neyse bugün yıkamayayım ama rüzgar onu döker oradan.
Yumuşamış.
Daha kurumadığı için yumuşar.
İyice kurumadı. Şunu da kattım şu beyaz kabağı da.
İyi kabak beyaz sonuçta, o da kabak, o da kabak.
Ee, beyazı da kattım ha. Arka, ay, şu, şu şey değdi ya.
Ne oldu? Hı.
Baksana. Hemen yumuşamışlar.
İpi asıver, ipi asacağım onu.
İpi astım, o da astım.
İpi asıver şuraya. Yok yok. Rüzgara şöyle asıvereceğim. Ha şurada çivi var. Getir tak şuraya.
Nerede?
Rüzgar daha güzel kurutur. Bak aha şuraya bak.
Yağmur kurusundan kuruyorum burada giderse.
Ya akşam alıverirsin canım. Allah Allah.
Durum akıl derter mi? Güneş şey yapsın. Ha, yerlersin dursun.
Ha?
Ana.
Gördün mü? Kafan çalıştı mı?
Çalıştı şunlar.
Senin kafan çalışmadı, benim kafam çalıştı.
Yok yok çalışsın hadi. Rüzgarlansın. Aslında şuraya şey yapacağım. Yağmur vurmasın evde. Bu da duracak.
Arkadaşlar bahçe oldun mu iş bitmez. Bir bakarsın bahçe toplanır.
İşte
Bir bakarsın böyle kurutmak için domates.
bir bahar. Arkadaşlar o gün köye giderken ufağını koyduydum. Ayırdıydım. O da geleş tane kızarmış. Atsan atamam, satsan satamam. <laughs> Başım bela derler ya.
<laughs> Kimisi olmaz üzülür, kimisi olur üzülür.
Onun hesap. Yani olunca da şey yapmıyor. Şuncağızı da ocağa koysan değmez. Şuncağızı. Biliyorsunuz ben ocakta yapıyorum. Onun için ben de ne yapayım ne yapayım dedim. O gün yazık babam tepsiye dizmiş arkadaşlar biraz. Kızım diyor kışın salatasını benim pek seviyorum diyor. Ben de arkadaşlar onun için şöyle dedim kurudu vereyim dedim. Yesin. Kendime biraz kuruttuydum biliyorsunuz. Onun için güzelce ne nar gibi kızarsın değil mi?
Tabii ki.
Salatasını bol bol yesin. Öbür domatesin salatasını sevmez arkadaşlar. Bunu
Arkadaşlar götürdük, e, arabada yer olmadığı için keşke bugün de zaten fazla domatesimiz de yoktu. Aslında yerinde kurutmuş olsa orada daha, köy daha güzel.
bir şey değil.
Bizim kayınpeder de seviyor bu işleri.
Şey, uğraşmayı seviyor. O gün tepsiye koymuş ama orada da güneş yakmış.
Gel götüreyim diyorum, gelmiyorlar.
Gelmiyor. Elif diyor ki etçik arkadaşlar şuraya kadar gördüğünüz şöyle etçik bir bahçe var. Domatesin caz diye dal bucağı nasıl bırakayım da gideyim diye. <laughs> Babam da diye ben diyeyim yetmek diyorlar. Gelmeyince de bir şey diyemiyor. Herkesin derler ya vatanı. Ne diyeceğim toprağı. Kaç senedir de zaten oranın özlemini çekiyorlardı değil mi Ali?
Aynen.
Kaç senedir arkadaşlar yalan söylemezsem on yedi senedir neyin yirmi senedir şeydelerdi. Ankara'dalardı. Evlerinde ona da koyacağım daha bayağı anca biraz
Şu tepsiye de düşürsene, niye üst üste? Bundan sonra kuruması biraz zor olur. Üst üste koyma. Hava biraz serinledi.
yağmur olmasa kurur. Yağmur da ha, yağmur olmasa kurur.
Kurur mu diyorsun?
Kuruduyum arkadaşlar. Tepsiye dizeyim şöyle güzelce ne. Tam da kaynan rüzgar güzel esiyor, serin. Kıpkırmızı nar gibi olur Ali bu gene.
Öyle mi diyorsun? Hadi öyle olsun Hatice Hanım.
Yağmur yağmazsa bilmiyorum yağmur var mı yok mu. Ali aradı, Ali gelecek.
Tamam gelsin az.
Ali gelecek arkadaşlar, o da <laughs> diyor teyze diyor domates diyor.
Yiyelim benim.
Gene kızardı başıma bela ilahım <laughs> salça yapacağım diyor. Geçen şeye götürmüş ta arkadaşlar Ankara'ya götürdü.
Gel diyeydin. Ankara'ya götürdü arkadaşlar. Annesine annesine orada yaptıydı.
Orada yaptıydı. Bugün de ta oraya gidip gelme büyük ilan şey altı vardı ya şöyle.
He.
Onun üstünde diye yapayım diye. Gene topladım bayağı bir domates diye. Salça yapacağım diye dedim. Var teyzem. Altına dedim toprağa sür ama dedim. Mintara sür. Ocağı şeyimi tenceremi dedim. Dışarı ocakta karalamazsan <laughs> o şekilde dedim.
<laughs> Sen de yani kıymetli mi?
Ocak arkadaşlar. Ali şimdi öyle deme. Olay.
E şimdiden sonra salça mı yapacağım bu yaştan sonra?
Ne, niye yapmayayım lazım olur? Kuş bunu ederim, belemen ederim. Kimden ne isteyeceğim? Her şey olmayınca olmuyor. Gideyim de kapılarda şey mi toplayayım?
Arkadaşlar yürümeye mecali yok.
Yine de yaparım Ali, niye yapmayayım vallahi seversen.
Ya biraz da sağlığını düşün. Boş ver ya, boş ver ya.
Ya Ali hayatta da ye otu ye otu ye otu hiç durmadan yirmi dört saatte oturmayla olmaz.
Gezek gezek.
Gene gezeceğim de gene dişimizi de yapacak gene iyi kötü. Yani elimiz ayağımız tutarken anamla babam bile beş dakika boş maşallah bahçe oldu mu mesela durmuyorlar. Ecik de olsa o gün babam şunca yazık domates toplamış şu kadar. Anama diyor ki karı diye sana bir kucak domates topladım diye. Onun kucağına yığmış. Nasıl mutlu oluyorlar, seviyorlar.
Değil mi?
Ondan oyalanıyorlar Ali iki dibinde yani. İnsan onda değil.
Arkadaşlar Hatice Hanım bunları güzelce hazırladı. Bunlar kışlık için dolaba soğuması bekliyor.
Poşete suyuyla domates var ya arkadaşlar.
Hı hı.
Böyle ağzı kapaklı bunlara koyuyorum. Hiçbir şey olmuyor. Çıkarıyorum güzelce ne pişiriyorum. Vallahi bir tencerede yedik ha. Ne güzel dolmuş. Kışın da yerik inşallah.
İnşallah nasip.
Aynen. Bulaşıkları toplayacağım, yıkayacağım.